Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aha telefon gitti. Arkadaşlar. Lap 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 lap.
Yeni kartlarımız var.
Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız ve o zil tuşunu sevmeniz lazım. <laughs> Yani çatlatmanız.
Arkadaşlar bir de bu, bu videonun anlamı yani hem kartlarımı göstereceğim hem de yeni aldığımız kartları al, açacağız.
Hem de şunu şöyle çekelim, kartlar bende çünkü.
Aa, bende de kartlar var seninkinden hem de fazla. Canım.
Ama bunlar daha iyi.
Arkadaş
Bir. Aa arkadaşlar. Evet, birinci kartımız, okuyabiliyor musunuz?
Arkadaşlar bir de bunlar hologramlı.
Oo, Joao Pedro direkt hologramını gösteriyor.
Hologramlı kaç kaç yıl, yıldız gücü üç yüz kırk iki.
Victor Svensson.
üç yüz ikilik arkadaşlar.
Ama arkadaşlar biz Galatasaraylı değiliz. Arkadaşlar herkes takımını yazsın.
seksenlik, seksen altılık,
Neymar. Engele Engele Eke.
doksan üçlük,
Moro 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 Maradona. Attila Sazali.
yüz doksan sekizlik, yetmiş dokuzluk,
Ben bunu bilmiyorum.
seksen üçlük,
Yunus Akgünoğlu.
yetmiş beş, yetmiş beş, seksen beş.
Mikel. Bu kim lan? Ney Madrid?
Ee, arka...
O Real Madrid galiba.
Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, sağ çıktı Real Madrid. Fabian Ruiz.
iki yüz seksen yedi. Fabian Fabian Ruiz arkadaşlar seksen ikilik.
Ya bir dur. Joao Cancelo.
seksenlik.
Yine sonra.
yetmiş birlik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Hangi adam?
Evet. Arkadaşlar. Üç tane daha kart çıktı.
A- arkadaşlar doksan birlik Mason Mount.
Arkadaşlar neden böyle kart çıktı? Normalde şey olmalıydı, bir dakika. Bir dakika ama arkadaşlar böyle gösteriyor. on beş tane bundan dedi. üç tane şöyle çıktı. Bu arada bir dakika ben inceleyeceğim.
Abi.
Arkadaşlar neyse.
Bernardo Silva. Kaçlık olduklarını da hemen söyle. doksan.
Arkadaşlar
doksan.
doksan. Ronaldo Silva doksan iki ve ve Berasi doksan üç.
Berasi doksan üç. Abi sen şunu al.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar benim kartlarımı tanıtacağım.
Arkadaşlar ama bayağı bir var. Bu video bu videoyu cidden like atıp ve abone olun.
Evet yani.
Uzun zamandır video çekmiyoruz.
Abi kamera şuraya koyar mısın? Yani telefonu.
Bir dakika şöyle dursun daha iyi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kart abi sen yeteneklerini oku yani puanlarını.
Joaquin.
Joaquin arkadaşlar. Yeteneği seksen, sekiz milyon euro oluyor.
Abi ondan söyleme. Şey.
Ama çok az oluyormuş.
Şey.
Buna Martinez.
Emiliano Martinez.
Arkadaşlar doksan birlik.
Dur şurada şey yazıyor. Altın eldiven. Arkadaşlar Neymar.
Neymar doksan yedi.
Yeteneği Ersin Destanoğlu'ymuş.
Mu.
Arda Güler yanlış basım.
Evet arkadaşlar bunu saymayın lütfen.
Kal Hazard. Harry Kane.
Arkadaşlar bir de Hazard doksan iki, Harry Kane doksan dört söylemeyi unuttum. Ve eskilerden futbolcu.
Baba Beckham.
Arkadaşlar bu da doksan dört.
Ronaldo.
Ronaldo doksan yedi.
Şunu Hazit Mehmet Tovic.
Mehmet Tovic arkadaşlar. Bu kaç? yetmiş dokuz arkadaşlar.
James.
Oo, James doksan birlik kardeşim.
Lionel Martinez.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Martinez doksan üç. Bunu saymayalım.
Hayır.
Neuer.
Ne?
Neuer.
Bayern Münih. Arkadaşlar mükemmel bir oyuncu geliyor. Geliyor. Ankara Messi. Ankara. Ankara Messi. Kanik. doksan altılık.
Mekanika'dan doksan altı.
Arkadaşlar Joao Felix doksan iki.
Sen söyleme. Arkadaşlar.
Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez doksan.
Had Ahmetovic.
Arkadaşlar aynısı yetmiş dokuz.
Tek
Jai King yine.
Arka P S G.
Casemiro doksan.
Arkadaşlar Benzema.
Benzema bu da doksan yedi. Ne?
Lago Aspas.
Arkadaşlar
Lago Aspas. Koy abi.
seksen beş.
Arkadaşlar arkayı takmayın sese.
Arkadaşlar bu da çok kötü.
Dur adını okuyayım abi. Be Pet.
Petkovic arkadaşlar, Petkovic yine Messi.
Arkadaşlar doksan yedi Messi.
Kuluk sevki.
Yine Messi.
Yine Messi.
Hayır şunu.
Ronaldinho doksan dokuzlu.
Ronaldinho. Do Aha, doksan yedi.
Haaland, Haaland. doksan sekizlik arkadaşlar.
Kingsley Coman.
Hop. Hop arkadaşlar bununki yazmıyor. on dört. Çok düş.
Hayır on dört değil. altmış iki şurada yazıyor, o değilmiş. Arkadaşlar tekrar Riyad Mahrez doksanlık biliyorsun. Grit Bale.
Arkadaşlar o da futbolu bıraktı.
Ga hayır.
Evet.
Aa evet. Kimmiş?
Kimmiş kimmiş yetmiş yedi yikmiş.
Arkadaşlar bak. Kylian Mbappe doksan sekizlik.
Ee,
Arkadaşlar şöyle bir adam bilmiyoruz. Attı Alexandra.
doksan bir.
Eto doksan beş.
Eto.
O da futbolu bıraktı çoktan.
Ar Araujo. Uruguaylı.
doksan ikilik.
Şimdi arkadaşlar gelen oyuncu sürpriz. üç, iki, bir. La İbrahimovic.
İbrahimovic.
Korkuların korkusu.
seksen dokuzluk.
doksan altı.
Lewandowski.
Arkadaşlar bir tane Guardiola Manchester United'ın.
Teknik direktör.
Arka Arkadaşlar tekrar Lewandowski.
Artı beş kart değerini. Arkadaşlar olanları saymıyorum.
Ansu Fati.
Altı altı.
Puanlarını sen okuyor musun?
doksan iki. Arkadaşlar Joao Pedro yine. Bu seksen iki.
Güzel.
Valverde doksan iki.
Kaç?
Skinner
Arkadaşlar bu depremde ölen bir kişi geliyor.
seksen yedi. Christian Atsu.
yüz yetmiş
Normalde arkadaşlar yetmiş dokuzluk ama kalbimizdeki puanı yüzde yüz.
doksan birlik Gareth Bale
Arkadaşlar yine aynısı.
falan doksan.
Haaland.
Yusuf Yazıcı.
Yazıcı. seksen sekizlik.
Ve arkadaşlar son olarak Enzo Fernandez.
Fernandez. Ona bakalım. Ona doksan birlik. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı,
like atmayı
sizleri çok seviyoruz.
çok seviyoruz.
Ve arkadaşlar zile de basmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Hoşça kalın, mutlu kalın.
mutlu kalın. Ve arkadaşlar bu kartların devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olun.
Abone olmayı.
Mina Hamza iki yüz abone olunca ne yapacaksın?
Arkadaşlar edit çeksem sizin için.
Evet arkadaşlar Hamza edit istiyor. Arkadaşlar bir de hangi takımlısınız ve hangi editi istiyorsunuz yazın.
Yazın.
Biz yapacağız iki yüz abone olduğumuzda. Ve arkadaşlar hatta bir hafta içinde iki yüz abone olalım yapacağız.
Evet arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Şey, siz şimdi yazacaksınız ya. Şimdi yorumlara en çok galiba futbolcunun adı hangisi gelecek biliyor musunuz? Cristiano Ronaldo.
Veya kendi takımının tuttu. Cristiano Ronaldo olabilir.
Ar- Arkadaşlar inşallah hepiniz Arda Güler'i yazarsınız.
İbrahimovic gelebilir. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar oraya sarı lacivert kalp atsın. Galatasaraylı olanlar sarı kırmızı atsın.
Kırmızı.
Göztepe'li olanlar kırmızı sarı atsın.
Evet.
Beşiktaşlı olanlar siyah beyaz atsın. Ve oraya yazsın. Biz Fenerbahçeliyiz.
Ve arkadaşlar
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kardeşim size bir şey diyecek. Evet Hamza söyle.
arkadaşlar bir de Beşiktaşlıysanız Beşiktaş yani siyah beyaz, Trabzonspor da aynı.
Ben söyledim.
Yani
Trabzonspor ama onunki biliyorsunuz onunkini.
arkadaşlar diğer diğer takımlarsa adlarını yazın.
Evet arkadaşlar.
Ama bu takımların da adlarını yazabilirsiniz zaten.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.